Erken check-out başlatma işlemi nasıl yapılır? Bu eğitimde bunu göreceğiz. Şimdi ilgili konaklamamın detaylarındayım. Gördüğünüz gibi giriş tarihi bugün, çıkış tarihi de iki gün sonra aslında. Ama ben bu e, konaklamanın erken check-out'unu yapmak durumundayım. Çünkü misafir geldi, beğenmedi ya da çıkmak istedi, çıktı. O yüzden geliyorum işlemlere, check-out'u başlat diyorum. Yine aynı check-out edercesine erken check-out'ta da tekrar check-out'u başlat diyerek ilerliyorum aslında. Ama burada bir politika ücretim var. Çünkü benim kontratımda tanımladığım politikam e, iptal edilemez ve değiştirilemezdi bu oda için. O yüzden benim bir politika ücretim çıkıyor. Eğer ki bunu cezasız olarak yapmak istiyorsam, politika ücretini kaldırmak istiyorsam iptal nedenlerinin yanında cezasız yazanlardan birini seçebilirsiniz. Ama bu bir politika ücreti uygulanacak konaklamaydı. İptal nedenini seçtikten sonra onayla diyorum ve checkout'u başlat diyorum. Ondan önce fatura bilgilerini dolduralım. Sonrasında da checkout'u başlat diyerek aslında konaklamamın erken checkout'unu da yapmış oluyorum. Bir politika ücreti alacaksam politika ücretli bir iptal nedeni seçiyorum. Eğer almayacaksam da cezasız olan iptal nedenlerinden de seçebilirim. Erken checkout işlemi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi konaklamamın çıkışı yapıldı. Erken checkout işlemi bu şekilde yapılıyor.